Kefeni sırtında olanlar, ey er oğlu er, yiğit oğlu yiğitler, şehitlerimiz, gazilerimiz, binlerce kez selam olsun sizlere. Hepiniz hoş geldiniz.
Sonra biri çıkar, milletinin duygu yükünü sırtlanır. Duygularının tercümanı, milletinin sesi olur ki Mehmet Akif Ersoy da tartışmasız onlardan biridir.
Korkma dediğin günden beri korkmadım. Ne al sancağımın sönmesinden, ne de tek dişi kalmış canavarın ulumasından. Mıhlanıp kaldı.
Bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak.
Nisan 23, 1920. Açıldı ilk meclis bin bir umutla. Tek yürek oldu, vatanı kurtarmak isteyenler aynı uğurda.
Mavi saltanat kurdu. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanmanın şen, için şen, kainatın şen. Değil, lakin para için bir milletin marşını yazamam.
Tahmin etmiştim sebebin bu olduğunu. Sen yeter ki yaz, gerisini hallederiz.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Üstüne kış günü gelecek bir mont dahi olmayan Akif, meclise arkadaşından ödünç aldığı palto ile gelmişti.
Ben İstanbul'un fethinde bayrağı diken Ulubatlı Hasan.
Ben Çanakkale Savaşı'nda şehit olan Mehmet. Ben Kurtuluş Savaşı'nda şehit olan Ali.
Ben öğretmen oldum diye sevinirken hain teröristler tarafından şehit edilen Aybüke öğretmen.
Ben İzmir'de şehit olan Fethi Sekin.
Ben 15 Temmuz destanında şehit olan Ömer Halis Demir.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Elin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Doğamasam da hiç olmazsa yanından kovarım.
Sadece milli mücadelede değil, milli mücadeleden öncesinde de Balkan Harplerinde, 93 Harplerinde, efendime söyleyeyim, ecdadımızın geçirdiği nice harplerde, İstanbul'un fethine kadar gider, daha öncesine kadar gider. Bu vatanı kurmak için, ayakta tutmak için nice şehitler verildi. Bugün aramızda bir onur konuğumuz var. Bunu iyi bilmenizde fayda var. Bugün Şehit Metin Uysal, okulumuza ismini veren şehidimiz Metin ağabeyimizin kıymetli babası aramızda. Kırmadılar bizi, programımıza geldiler. Kendilerine derin saygı ve şükranlarımızı sunuyorum. Huzurlarınızda bir kez daha bir teşekkür alkışını kendilerine. Evet. Hoş geldiniz abi. Sefalar getirdiniz. Başınız gözünüz üzerinde yeriniz var.
Çok güzel hazırlanmış. Başta İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, kıymetli öğretmenlerimize, buna emek veren, gecesiyle gündüzüyle çalışan kıymetli öğrencilere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum, başarılar diliyorum.